Hayır oğlum, hayır. Bunlar benim süt boğanlarım. Hayır oğlum, hayır, hayır. Sus oğlum, tamam, tamam. Sus sen, sus sen. Tamam. 5-10 tane keçim var. Malum biliyorsunuz biz yörüyüz ya, kara keçisiz yapamıyoruz yani.
Keçi olmadan olmaz değil mi?
Keçi olmadan bizim işimiz olmaz. Yani illa ki o keçi olacak yani.
İçinde.
Olmazsa bir rahatsızlık verir bize.
Değil mi?
Bak şurada 150 tane koyunum var, gözüm görmez ama 4-5 tane keçiyi bak. İşte bunları biz bu şekliyle Coşkun Ustam'la beraber bak bunlara böyle elimizle bakarız. Severiz. Yani kendilerini sevdirirler hayvanlar. Kendilerini sevdirmeyince, okşatmayınca gitmezler. Bak seyret. Şu güzelliğe bak. Evet. Dikkat et bakalım. Coşkun Ustam. <laughs>
Maşallah.
Eşimize, dostumuza her zaman için kurbanlık hayvanımız bulunur. Adaklık hayvanımız bulunur.
Yani 12 ay boyunca
12 ay bir fiil bizde hayvan eksik olmaz arkadaşım. Vatandaş desin ki ya işte Adnancığım bana bir tane hayvan kes gel götür desin. Ben getiririm, fotoğraf makinesi çekerim.
hayvanın bu.
Abicim şu hayvan uygun mudur sana der. Keserim, götürürüm, paketlerim. Paketiyle götürür teslim ederim. Keserim ama kes demezse de canlı da götürebilirim. Problem yok. Bizde hizmette sınır yok.
Yani kendi nasıl isterse o şey.
Bal mesela. He. Bal ister vatandaşımız. Balını mesela ayırırım ben. İşte Ahmet Efendi, Mehmet Efendi neyse. Balını ayırdım arkadaş. Gel götür derim. Veya işte müsaitsem kendim götür teslim ederim. Ben biraz yalnız olmasa bile pek gidemiyorum ama eş dost hem geliyor çayımı içiyor. Hem geliyor bir mangal yapıyoruz. Hem bir hasret gideriyoruz.
Şimdi senin
Böyle bir şey yani bizim yani hayatımız ters düz demeyelim. Yani böyle bir normal dalgalı bir şekilde gidiyor yani. Evet, Coşkun abim kendini tanısın. Tabii ki isterim. Coşkun abim çok değişik bir imajdır. Çok değişik bir tarzdır. Şimdi herkes benim Coşkun arkadaşıma, çobanıma sahip çıkmak istiyor. Diyor ki arkadaş biz böyle bir çoban istiyoruz ya. Bize de böyle bir çoban getir. Ya kardeşim bunun fabrikası yok diyorum ben. O bir tane bana münasır diyorum. <laughs>
Yani Türkiye'de bir tanedir ya. Coşkun abi tanıyalım abi senin, bir tanıt kendini ya.
Türkiye'de bir tane yok.
Ben hayvanları seven bir insanım sadece. Sıradan bir insanım. Bu mesleğe de yeni başladım diyelim. Meslek demeyelim de hayvanlarla iç içe olmayı, daha bir arada olmaya yeni başladım. Gördüğüm kadarıyla hayvan bakmanın iki yönü var. Biri para için bakanlar, bir de benim gibi severek bakanlar var.
Ben hayvanlara gördüğünüz gibi sevgiyle, severek, bu hayvanların hiçbiri hiçbir insana gelmiyordu. Ben hep hemen hemen birçoğunu alıştırdım. Bir kısmı kurbanda satıldı. Yeni gelenler oldu. Onlar pek tanımıyor. Daha yeni alışıyorlar ama eskiler daha iyi tanıyordu bizi. Duygusal bir bağ var aramızda. Dağda kalan bir koyunumuz, geçimiz seslenir bana. Ben kaldım der. Veya bir kuzu kaldıysa kuzu kaldı diye şu geçi biraz önce haber veriyordu bize.
Hmm.
Evet, aynen, aynen.
Bir tane dağda geçimiz kalmıştı. Bu bağırıyor arkada kaldı diye. Bir tane kışlamızda kalmış, uyumuş kalmış su yalağının arkasında, biz görmüyoruz, çıkarttık. Bu gelmiyor, bağırıyor hayvan. Biliyor ki ben ona bir karşılık vereceğim. Böyle bir hayvanlarla bir diyalog içine girdik. Böyle. Ben mobilya yapıyordum. Adnan Bey de mobilyacı olması nedeniyle İstanbul'da tanışmıştık. Ben de doğaya hep meraklıydım. Benim kendi memleketimde böyle bir olanak yoktu. Böyle bir daha çok ben karavan alıp dağlara çıkmayı düşünüyordum. Adnan Bey de sağ olsun gel dedi, beraber dedi bu yazı geçirelim. Böyle başladık. Böyle sıradan bir insanım, bir özel bir şeyim yok.
Bir şey soracağım.
Buyur.
Şimdi yani hayvan gütmek, yani çobanlık yapmak yani insanı bağlıyor. Yani bir yere ayrılamıyorsun falan.
Evet.
Hani doğayı seviyorum dedin ya.
Evet.
Seni sıkıyor mu yani çoban? Şimdi doğayı sevmek yani böyle doğada gezmektir. Yani farklı farklı yerlere gidersin. Yani bugün Eskişehir'in dağlarındasın. Yarın Kütahya'nın dağlarına gidersin. Öbür gün Afyon'un dağlarına gidersin.
Evet.
Yani doğa sevme özlemini bu şekilde giderirsin. Ama şimdi yani çobanlık yani aynı yani ağılda kalıyorsun. Yani aynı çadırda kalıyorsun. İşte aynı koyunlar, aynı yerler sürekli sıkıldığın oluyor mu?
O zaman şöyle söyleyeyim. Benim bırakıp geldiğim evimde doğalgazım var. Günlük duş alıp yatan bir insanım. Burada haftada bir defa zor duş alıyoruz. Bazen 10 günde bir duş alıyorum.
Tabii şartlar ona göre.
Bu bile yani benim mutluluğumun yanında beni rahatsız etmiyor. Şehirde mutlu değilim. Her gün duşumu alıp yatıyorum.
Anca o zaman rahatlıyorsun değil mi? Yani anca derken
Şimdi o beni mutlu etmiyor. Yani evimde her akşam duş alıp rahat temiz temiz yatmak beni mutlu etmiyor.
ha?
Burada haftada bir, bazen 10 günde bir duş alabiliyoruz. <clears throat> Öyle fırsat bulabiliyorum. Ama mutluyum.
Mutlusun değil mi?
Mutluyum. Demek ki her gün duş almak mutlu etmiyor insanı. Haftada bir gün de insan duş alarak mutlu olabiliyormuş. Demek ki burada biraz önce söylediğim paranın insanı mutlu etmeyeceği sonucu çıkıyor.
Bunda yaşadığın ortam ve yaptığın iş etkili olan o yani. İnsanı mutlu eden odur yani.
Yani dediğin gibi para insanı mutlu etmez.
İnsanlar parayı mutlu olmak için kazanır zaten.
Hı. Ama o da mutlu etmiyor değil mi?
Etmiyor. Kesinlikle etmez.
<laughs> Etmiyor.
Etmez.
Yani sen bildiğim kadarıyla bir de yani patrondum dedin. Yani patronluktan çobanlığa
Evet. Onu söyleyeyim. 18 yaşımdan beri hiç kimsenin emri altında çalışmadım. Bir gün bile. Hep kendi işim oldu, hep kendi işçilerim oldu. Hiç kimsenin yanında çalışmadım. Hiç kimseden maaş bir şey almadım. Almam da emir altında kimse beni bu dünyada yaşatamaz yani. O bir köleliktir bana göre. <laughs> Biraz şeye döndü, bu mandıra filozofuna döndü ama <laughs> benim bakış açım da bu, hayatın bakış açısı da budur. Bir insan niye gidip şimdi şehre gidip diyelim ki benim dükkanım falan olmadığını düşün şu an. Gittim veya herhangi bir şehirde çalışacağım. Ya birine köle olacaksın bir maaşa. Sen diyorsun ki burada sıkılmıyor musun? Burada niye sıkılayım? Bak şimdi canım isterse o dağa çıkarım ben bu hayvanla. Canım isterse karşı dağa çıkarım. Kimse karışmıyor.
o zaman
Bu bir özgürlük, bu bir mutluluk.
sizin Adnan abiyle olan ilişkiniz yani ağalık çobanlık ilişkisi değil.
Yok bizim <laughs> işi dostluk zaten.
<laughs>
Dostluk. Zaten o bana ben çobanım gözüyle bakmıyor. Ben de ona ağa gözüyle bakmıyorum. Dost olarak ama tabii ki o benim ağamdır, benim arabayımdır. <laughs>
Ya boş versene sen. Sen ağzın aslında iyisin.
Yörük ağası bu.
<laughs> Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim ben.
Benim de
Sabahleyin şimdi sürüye sabah erken çoban mı gider, ağa mı gider?
Çoban gider.
Çoban gider ama ben gidiyorum. Sor.
<laughs> Niye öyle?
Saat 8'e kadar 9'a kadar yatıyor mu yatmıyor mu? Kimdi şimdi maraba kim burada? Hadi bakalım. <laughs>
Abi çok yani çok güzel bir ilişkiniz var.
Ya mutlaka Allah razı olsun.
şimdi ona bir açıklık getireyim o konuya.
O bizim dost. <laughs>
Şimdi Adnan arkadaşım böyle yatar bir saat uyur kalkar. 2 saat uyur kalkar. Ben öyle değil. Ben yattığım zaman <coughs> yani uykumu bir seferde almam gerekiyor. Yani Allah beni böyle yaratmış. Yapım gereği yani ben uykumu almadığım zaman kendime gelemiyorum.
Evet.
Kendime geldiğim zaman da 2 gün uyumasam da sorun değil. Şimdi Adnan Bey uyumadan duramaz. Uykusu geldiği zaman uyuyacak. Ha ben mesela buradan mesela arabayla Almanya'ya gider geri gelirim. Hiç durmadan, mola vermeden, uyumadan. Bu bir övünç meselesi değil ama uykusuzluğa dayanabiliyorum ama uyuduğum zaman da uykumu almadan, yani Mandıra filozofu diyor ya, uykumu aldıktan sonra vücudum beni uyandırır diyor. Ben de vücudumu uyandırdığı <laughs> zaman uyanıyorum. Tabii ki biz Karşılıklı. Şimdi onun işi varsa ben çıkıyorum. O sabah kalkıyorum.
Karşılıklı anlayıştan abi bu. İşin esprisi de yani
Ben
Tabii tabii esprisi.
karşılıklı anlayışınız var demek ki, yani birbirinizi anlıyorsunuz.
yorgunsam Adnan Bey kalkıyor.
Önemli olan bu zaten.
Beni hiç rahatsız etmeden gidiyor.
Ya bey mey deme, ben çoban adamım ya, ne bey ya. Bey nerede ya? Bey nerede hemşerim?
Ağam öyle değil mi?
Şimdi tabii ki hep kendimizden estağfurullah.
Sen yörük ağasısın.
Hep kendimizden bahsediyoruz ama bu ekonomik şartlarda ben şöyle derim. Toplum olarak gerçekten sıkıntılı bir ortamdayız. Ben sadece siyasi büyüklerimizden veya önde gelen büyüklerimizden köye destek, köylülere destek manasında bir şeyler yapmasını karınca karınca isterim. Bunları da yetkililere iletmenizi isterim. Biz bir şeyler yapmak istiyoruz ama malum ip kısa geliyor. İp kısa geliyor, ip. Bunu tez zamanda devletimiz, yani bizler gibi düşünen binlerce emekli abimiz, binlerce kardeşimiz, binlerce insan var. Yapmak istiyor ama işte ip kısa geldiği için artık ekonomik şartlar diyelim. Tabii ip diyoruz ama şimdi biraz mecaz anlamda diyoruz biz. Ekonomik şartları biraz iyileştirirlerse, biraz da yem olaylarını falan, böyle hayvancılık, bak işte önümüzden gelen kış, bu hayvan yarın yiyecek. Bu benim önümde olan süre en kötü şartlarda 6-7 ton buğday, 6 ton, 7 ton arpa vesaire, işte besiyem yiyecek. Bugün besiyemin çuval olmuş 350-400 lira. İşte bunlara biraz da böyle önde gelen büyüklerimiz, şu an iktidar olan cenah diyelim, efendime söyleyeyim, eğilirse biz biraz daha mutlu oluruz. Biraz daha bu işi 5 kişi yapacaksa 15 kişi yapmaya gayret ederiz. Ve herkes bir taraftan tutar, en azından geçimini sağlar diye düşünüyoruz. Bu hayvancılık bir şekilde bizim yörüklerin geçim kaynağıdır. Gidin Toroslar'da aynıdır. Gidin efendime söyleyeyim Aydın dağlarında, Denizli dağlarında, Uşak dağlarında, Afyon dağlarında, Konya dağlarında, yörüklerin olduğu her yerde. Evet biz Karageçili yörüyüz ama bu Sarıgeçilisi var. Dağlarda göçebe gibi duranlar var. Biz de zamanla hep göçmüşüz ama biz kalıcı düzende kalmışız. Belli bir yer, mülk edinmişiz. O mülk içerisinde devam ediyoruz hayatımıza. Ama biz isteriz ki bu daha çoğalsın. Bir beş parmağın, beş değil de 10 olsun, 15 olsun, 20 olsun, 50 olsun. Yani biz burada çoğulcul olmak, paylaşımcı olmak istiyoruz. Ama bunu da yapabilecek tek güç şu anda devletimizdir. Biz devletimizin bu konuda bize el uzatmasını istiyoruz.
Bu konuda ben bir aydınlatma yapmak istiyorum.
Sigarayı.
Şimdi Adnan arkadaşımız devletten bekliyor. Ben biraz bu konuda farklı düşünüyorum. Devletten beklemek değil. Tüm köylere bakın. Bu bizim kaldığımız köyde dahil Türkiye genelindeki tüm köylere bakın. Hep yaşlı kesim, emekliler vardır. Gençler hiç yoktur. Bu devlet şimdi her türlü desteği de verse, her türlü para, maddi yardımda da bulunsa bu köyler boş olacak, boş kalacak. Hiçbir zaman dolmayacak. Gençlere sosyalleşme konusunda bilgilendirilirse bu gençler bir asgari ücrete kölelik düzeninde kölelik yapmaktansa köyde oysa daha fazlasını kazanır. Hem de benim gibi bak mutlu olarak, özgür olarak.
İşte
Her hayvandan bir genç, asgari ücretli şehirde çalışan bir genç her hayvandan <clears throat> pardon, her hayvandan 10 tane alsın kapısına koysun. Asgari ücretin 2 katını kazanamazsa gelsin karşıma. Bu kadar basit.
kesinlikle. Hı hı.
Hesap çok ortada bak. Her hayvandan 10 tane alsın. Ya bir çocuk bile bakar 10 tane hayvana. Bak ben 200 tane hayvana bakıyorum.
Ki ya ben bu süt keçisi konusunda yani benim videolarım falan var. Yani 15-20 tane süt keçin olsa sana bugünün şartlarında asgari ücretin iki katı aylık para kazandırır.
Bakın.
Ben bunun hesabını kitabını çok yaptım, anlattım da videolarımda.
Bak şimdi Şeref Bey. Şurada 5 tane geçi var. Siyah geçiler. Bunlar 20 litreye yakın günlük süt veriyor.
Bak, maşallah işte.
5 tane geçi 20 litre süt veriyor.
Şimdi keçi sütü şu anda 20-25 lira. Yap hesabını.
Buyurun.
Ha, yani peynir yap.
Yani ben biraz önce ne dedim? Her hayvandan 10 tane. Ya 10 tane tavuğun olsa, yarısı yumurtlasa, yarısı yumurtlamazsa 5 tane. Şehirde bir insan, asgari ücretli insanın günlük yiyebileceği yumurta 5 tanedir. Hani ailesiyle.
Evet.
Ya bu 10 tane tavuk onu karşıladı. Senin bu baktığın hayvanın sana tereyağını verecek. Peynirini verecek. Sen zaten market alışverişine asgari ücretin yarısını harcıyorsun. Kalan yarısı da sana yetmiyor. Ev kiran, doğalgazın, elektriğin, su faturan, telefon faturan, internet faturan bitti. Ne oldu? Geri kaldı kölelik. Hadi şimdi şehirde yaşayan mı mutlu, ben mi mutluyum? Bak hiçbir şey vermiyorum.
Yani en azından yani şey böyle kafa kafaya gelse bile mutlusun ya.
Şimdi ben aynı zamanda sadece sürüyü önüme katıp gütmek değil. Benim gayem insanlara hizmet veya bir hareket. O da nedir? Kurban mevsiminde en az 60-70 tane kurban satarım. Onu da müşterilerimize keserim, yüzerim, temizlerim.
Onlara takdim ederim. Herkes gelir orada kurbanını keser, yüzer veya temizletir veya parçalattırır, alıp götürür. Yani küçük baş yapıyorum. Büyük baş şu anda girmedim. 3-4 yıldan beri küçük baş yapıyorum. Benim belli bir çevrem var. O çevre bizi, Allah razı olsun, bal işi yaparım. En az 300-400 kilo bal satarım.
Arıcılık da var yani.
Arıcılık yaparım. Bunun yanı sıra yumurta tavuğum var. Yumurtacılık yapıyorum. Yumurta satıyorum. Yani bu artık bizim için bir ne bileyim iş o şey oldu. Yani ben tek taraflı duramıyorum. Mesela hayvan alır satarım. Mesela ben de bugün 100 tane hayvan olur. Yarın hiç olmaz.
Hmm.
Bakarsın 150 tane alır gelirim. Onda ne yaparım? Onu da pazarlamasını yaparım tekrar falan. Kurbana hazırlık yaparım kendime. İşte erkeç isteyene erkeç, koç isteyene koç, koyun isteyene koyun, kuzu isteyene kuzu. İşte 60-70 bazen işte fazla olur, işte fazla olursa götürüp pazarlarda işte efendime söyleyeyim veya kurban yerlerinde satarım. Böyle bir faal bir hayatta yaşıyoruz.
Bunlar teke herhalde değil mi bu da?
İşte evet, bu çepiş, geçen senenin çepişi teke diyelim.
Hı?
İşte bunlar elimde 50-60 kadar vardı. Kurbanda dağıttım. Ama bir nevi de olsun böyle bunlardan 5-6 tane elimde şu anda var. Daha gelecek hayvanlarım da bunlardan.
Hmm.
Aldığım yerler var. Getireceğim Allah nasip ederse. Bir 60-70 kadar oğlak aldım şu anda. O oğlakları getireceğim işte ona yılbaşına kadar bakacağım. Onları müşterisi bulsam satacağım.
Hmm.
Satamazsam da erkek oğlak.
Erkek oğlak mı?
Şöyle şu tarzda, şu tarzda oğlaklarımız var.
Hmm.
Emekli olduktan sonra bir dönem Erenköy Mahalle Muhtarlığı adaylığımı koydum. Baktım olmadı. Eskişehir'de yapacak pek bir şeyimiz kalmadı ama belli hastalıklar da bizde zuhur etmeye başladı. Bunun mesela başta gelen özelliklerinden bir tanesi gut rahatsızlığı dediğimiz, bu protein fazlalığı dediğimiz, padişah hastalığı dediğimiz hastalığımız vardı.
Hmm.
Ben günlük 3 akşam, 3 sabah, 3 de öğlenle, işte akşam, sabah, öğlen 3'er tane hap yutuyordum. Bu kortizonlu haplar olmazsa bile bende kilo yapıyordu.
Hmm.
Elim ayağım şişiyordu, yürüyemiyordum, gezemiyordum. İşte kilom oldu, 105-110 kilo kadar olmuştum kilo olarak. Dedim bunu ben ne yapabilirim? En azından baba yurduna gideyim, 3-5 hayvan alayım. Bir gezeyim dağda bayırda, bu toksini bir atayım. Vücuttan bir atayım bu şeyi. Bu toksini bir atayım. Bayağı ileri derecedeydi. Gut rahatsızlığım ileri derecede olması hasabıyla da geldim işte burada işte bir geçmiş dönemde 80-100 hayvan aldım. Geldim, düştüm peşine. Şimdi kilom 80-85. O kullandığım hapların sadece 2 tanesi kaldı. Onu da sabahları kullanıyorum, bir daha yok.
Şükürler olsun. Bak o hastalığı bile bilmiyorum ama belki tahmin ediyorum bu toksin atarak vücuttan bu hareket ederek attığımı hissediyorum. Kendim şu anda kendimi delikanlı gibi hissediyorum. Ya bu insanlar için çok değişik bir şey biliyor musun? Yani sadece hayvan gütmek falan filan değil. Sağlık çok önemli.
Tabii.
Yediğin her şey doğal. Kestiğin bir hayvan doğal. Niye? İşte bu doğada malum görüyorsun şu doğada beslenen hayvan. Biz şimdi şehirde ne yediğimiz belli değil.
Ya bir de sevdiğin işi yapıyorsun.
Severek yapıyorsun.
Yani severek yapıyorsun. Yani bir de işi yaparken dinleniyorsun.
Dinleniyorsun ve ağır gelmiyor iş yani.
Yani hı. Yani ben vücudun yani ben yoruluyor ama yani böyle gönlün dinleniyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ruhen dinleniyor.
Bak şu anda kendimi bak hem hastalık yönüyle hem de normal yönüyle gerçekten relax hissediyorum. Yani doğal hissediyorum kendimi. Yani bir delikanlı kadar böyle kendimi zinde hissediyorum. Tamam, yorgunluğu var mı? Ama bu tatlı bir yorgunluk olma hasabıyla beni üzmüyor. Yattığım zaman dinleniyorum. Sabah kalktığım zaman devam. Zımba gibi. Şehirde olsaydım ben bunu yapamıyordum. Neden? Öğleye kadar yat. Emekliyim ya. Öğleye kadar yat. Çay çorba. Akşam oldu mu yat. Vücut ne yapıyor? Kilo yapıyor, kilo yapıyor. Bu sefer harcayamıyor. Harcayamayınca ne yapacak? Vücuta veriyor. Vücuta verdiği zaman vücut şişme yapıyor. Ondan sonra ciğerdir, böbrektir, dalaktır başlıyor hastalıklar.
Yani başlıyor iflas değil mi sağdan soldan?
Ondan sonra iflas.
<laughs>
Ama şükürler olsun şu anda evet hala gut rahatsızlığı devam ediyor. O zaten kalıcı bir hastalık, şeker hastalığı gibi ama en azından hapları azalttım. İğneyi azalttım, hapı azalttım. İşte doğayla mücadele etmem, terlemem. Bak şu anda ben terliyim mesela. Neden? Vücut atıyor işte o toksini, o fazla enerjiyi, fazla proteini atıyor. Şimdi biz de biraz yörük olma hasabıyla biraz böyle etimize, butumuza dikkat ediyoruz. Yani seviyoruz, yemeği seviyoruz Türk milleti olarak. Yani yemesek olmaz. Ben mesela oturduğum zaman işte ne bileyim günlük mesela insanlar 3 öğün yemeği vardır. Ben 4-5 öğün yerim. Neden? İşte kan şekerim düşüyordu, bilmem neydi falan. Mazeret aslında öyle bir şey yok da kendimizi öyle adapte etmişiz. <laughs> Öyle adapte etmişiz. O yüzden şükürler olsun. Yani hem böyle hastalığı atıyoruz, hem doğayla iç içeyiz, hem böyle hayvanlarla işte ne bileyim arkadaşımızla, Coşkun arkadaşımızla kader birliği yapmışız. Böyle yavaş yavaş dünyanın hali, dünya işte yuvarlanıp gidiyoruz. Allah'tan sağlık olduktan sonra biraz da işte ne bileyim Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerden yararlanıyoruz. Bu kadar işte. Çok uğraştık. Yani mücadele ettik. Şimdi dedim hatta falan gel. Mart'ta havalar çok soğuk oldu. Gel abi.
Bunlar şey teke mi? Dikili değil değil mi? Onlar dikili mi?
Yani insanlar riyakar olmuş.
Allah abi.
Şimdi çoban tutuyorsun, 3 gün sonra bırakıp gidiyor vatandaş. 5 gün sonra bırakıp gidiyor. Biz karınca kararınca kader birliği yapmışız. Beraber pişirip beraber, hatta siz keşke müsait olsaydı gidelim evimizde bir çadırımızda bir çay içelim derdim ama maalesef inşallah şeyde mekana da bekleriz. Orada da bir röportaj yaparız.
İnşallah, inşallah, inşallah abi.
Arılarımızı çekeriz, tavuklarımızı çekeriz, hayvanları çekeriz.
İnşallah, inşallah.
Yani doğayla nasıl yaşadığımızı görürsünüz.
Hı. Şey çok mu tavuk?
Tavuk şu anda çoktu tavuğum ama tavuğumu da biraz kuş götürdü, biraz tilki götürdü. Benim işte orası ıssız olunca biz her taraftan bir darbe yiyoruz.
<laughs> Demek.
Ama hayırlısı olsun diyoruz. O da bir her canlının bir rızka ihtiyacı olduğu için biz artık bir taraftan ne tutabilirsek kendimiz.
Tabii tabii.
Evde sürekli kalan olmadığı için
Evet.
Evet, evet.
tavukları kuşlar, tilkiler gündüz rızkını alıp gidiyorlar onlar.
Aha.
Evet. İşte yani ben pek bu cenahta, bu çevrede pek böyle sonradan yetmedim falan bilmiyorum. Bazı insanların lakabını biliyorduk. Bazı insanlara çalışıyorduk. O zaman traktör falan vardı.
Oy. Yatmışlar.
Oy yerim seni ye. Yerim seni ye. Yerim seni ye. Bu çatallarından yerim seni ye.
Şu kabak da Halep kırması. Arkadaşlar böyle isteyen olursa şayet o da kırma.
Boynuzlarından sallarım seni.
Bunların hepsinde Halep kırmalığı var da o biraz daha belirgin.